Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün A'dan Z'ye kalanşo çiçeğinin bakımıyla ilgili bir video hazırlamak istedim siz değerli takipçilerim için. Kalanşo çiçeği nasıl çiçek açar, ne kadar zamanda sıklıkla sulanmalı, nerede durmalı, çoğaltımı nasıl olmalı, var ise üzerinde yaprak alt ve üstlerinde un biti, beyaz pamukçuk hastalığı, bunlar nasıl giderilir? Kısaca kalanşo çiçeğinin bakımı ve vitamini ile ilgili bir video arkadaşlar. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye rica ederim. Eğer kalanşo çiçeği seviyorsanız, yetiştiremiyorsanız, bakımını bilmiyorsanız bunları yaparsanız sizin de kalanşo çiçekleriniz saksıya sığmaz olur ve sürekli çiçek açar. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız yeni ve eski tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, dilerseniz başlayalım. Öncelikle kalanşo çiçeğimizin her çiçek gibi çiçeğini açar, kuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerimizi açtı. Artık kurudu. Bunları ne yapacağız? Bunları kötü bir görüntü olmasın diye şöyle bir makas yardımı ile diplerinden keseceğiz kuru yapraklarımızı. Eğer koparabiliyorsanız koparın ama zarar vermek istemiyorsanız benim gibi böyle bir makas yardımı ile kesin arkadaşlar. Kesin ki yerine yenisi gelsin. Bunları kestikten sonra çiçeğimizin dediğim gibi kötü görüntüsü gidecek. Şimdi çiçeğimizin çoğaltma işlemini yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Hangi toprak kullanacağız? Hangi ayda yapmalıyız? Bununla ilgili sizlere açıklamalarda bulunacağım. Evet. Daha detaylı sonra ben keserim arkadaşlar. Bunun temizliğini yaparım kurumuş çiçeklerimin. Şimdi videom fazla uzamadan ben sizlere hemen çoğaltımını ve bakımını anlatayım. Kurumuş dallarımızı kestikten sonra yerine yenisi gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni yeni tomurcuklarımız çıkmaya başladı. Haziran ayının sonlarındayız. Haziran ayındayız. Bu bir kış çiçeği. Yazın daha çok bakıma ihtiyacı var sevgili arkadaşlar. Bu bir kış çiçeği olduğu için yazın da soğuk bir ortamda olması gerekiyor. Direkt güneşe maruz bırakmıyoruz. Normalde kışın haftada bir kere su veriyorum. Fakat yazın çok aşırı sıcaklar olduğu için haftada iki kere su vermek zorunda kalıyorum. Yoksa çiçeğimiz kurur. Çok fazla sulama yapıldığı zaman da yapraklarında yumuşama, köklerinde çürüme oluşur. Yani yazın iki, kışın bir kere su vermek kalanşo çiçeği için yeterlidir.
Hemen çoğaltımına geçelim. Şöyle bir saksı hazırladım. Saksımın içerisine doğal gübreli toprağımı koydum. Biraz da üzerine su koydum. Toprağım yumuşasın. Altına da toprağını da altına da can suyu olsun diye sulama işlemimi de yaptım. Doğal gübreli toprak ile ekiyorum biliyorsunuz tüm çiçeklerimi. Şimdi çoğaltımına gelince bunu istediğiniz ayda yapabilirsiniz aslında. Yaz kış fark etmiyor. Kışın da tutuyor, yazın da tutuyor. Yazın serin bir ortamda olduğu zaman daha güzel tutar. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle bir tane yavru alacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şöyle bir kırmızı mor gibi bir saksım var arkadaşlar. Bordo bir saksım var. Şu küçük bir saksıya çiçeğimi ekeceğim. Birkaç zaman sonra bu saksıyla tekrardan bu çiçeği sizlere göstereceğim. O zaman tuttuğunu ve yeni yeni yapraklar, hatta tomurcuk bile yaptığını göreceksiniz. Şu anda ektiğim dalı sizlere de göstereceğim. Hiçbir şekilde tomurcuk falan yok. Yani şöyle güzel bir yavru arıyorum arkadaşlar. Sık olan yerlerden hem çiçeğimin rahatlaması için, çünkü çok yavru verdi. Şöyle bir tane buldum. Bakın. Şöyle hemen dibinden sıyıralım arkadaşlar. Evet, şunu alalım. Şimdi göstereceğim, şöyle dalından kopartayım. Hatta keselim arkadaşlar. Köküne zarar vermeyelim. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi köküyle değil, toprağıyla değil. Şöyle bir tane yavrumuzu kopardık, kestik. Hiçbir şekilde tomurcuklanma yok. Bunu neden söylüyorum? Bunu ektiğim zaman birkaç zaman sonra tomurcuklanma yaşanacak. O zaman sizlerle paylaşacağım. Şöyle dibinde ekeceğimiz, toprağa gömeceğimiz dalında yaprak var ise onları şöyle elimizde 2-3 tane olmak üzere kopartalım arkadaşlar. Hiçbir şekilde köklendirme yapmıyorum. Sizler de görüyorsunuz. Bu çiçeğimizden aldık. Bu da kırmızı açacak. Hemen daha önce hazırladığımız toprağın içerisine şöyle ortasına elimizde küçük bir parmakla delik açıyoruz. Var ise yaprak olan ekeceğimiz daldaki yaprakları alıyoruz. Hemen çiçeğin saksının ortasına çiçeğimizi doğal gübreli toprak ile ektik. Evet. Şöyle iyice sıkıştıralım. Çok aşırı sıkmıyoruz. Çok da bol bırakmıyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde ektik. Şimdi üzerine yine bir can suyu vereceğiz. Çiçeğimizi ilk ektiğimiz için birkaç gün balkonumuzda durabilir sevgili arkadaşlar. Sonrasında evin içerisine serin fakat ışık alan bir yere çiçeğimizi alacağız. Bakın, kalanşo çiçeğimizi şimdi ektik. Şu anda can suyunu da verdikten sonra aşağı yukarı 3-4 gün su vermemize gerek yok. Sonrasında ara ara sulama işlemini yapalım. Yeni ektiğimiz için çiçeğimiz tutsun. Sadece şunu unutmayın. Bunu ektikten sonra en az bir 3 gün 4 gün kadar güneşte bekletebilirsiniz. Yani açık balkonunuzda durabilir arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin çoğaltma işlemi tamam. Bu Allah'ın izniyle inşallah tutacak. Çünkü ektiğim hiçbir çiçek bu zamana kadar tutmamazlık yapmadı arkadaşlar. Sizlere de paylaşacağım zaten. Çiçeğin çiçek açması için eğer çiçeğiniz açmıyorsa, çiçeğiniz gelişmiyorsa vitaminler verebilirsiniz. Bunların içerisinde çay, kahve, muz kabuğu, sarımsak suyu gibi birçok vitamin var arkadaşlar. Mutlaka veriniz. Onun dışında yapraklarındaki yumuşamalar, bitler, pamukçuk hastalıkları oluşan kalanşolarınıza da limonlu su, limon zerdeçal su karışımını yapınız. Bir pamuk yardımı ile üst ve alt yapraklarından tek tek geçiniz. Hiçbir şekilde pamukçuk hastalığı kalmaz arkadaşlar. Evet, kalanşolarınızı bu şekilde yaparsanız birçok saksı kalanşo çiçeğiniz olur. Ben öyle yaptım biliyorsunuz, videolarımda zaten birçok saksı kalanşo çiçeklerimi sizlerle ara ara paylaşıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.